Evet, şimdi ibis'ten nasıl DC2'ye modu evet, Vol 2. Vol 2, bakın çizgileri kaldırdık. Border'ı 0 yaptık. Bu arada nasıl pikselleşmeyeceğini de anlattım size az önce. Bakın tekrar anlatayım mı? Anlatayım. Bakın. İlk önce herhangi bir parçasını görünmez yapın. İki kaç katmanlısı o katmanları görünmez yapın. Sadece bir tanesi görünür kalacak şekilde yapın. Bu arada bakın arka plan görünmez olmak zorunda. Şu şekilde şu an şuna tıklayacağız. Şuna tıklayacağız. İsterseniz facecam açayım. Facecam açabiliyor muyuz? Açtık. Cidden açtık. Evet. Evet. Heh, tamamdır. Facecam görüyorsunuz şu anda. Beni görüyorsunuz. Neyse. Evet. Bundan sonra buraya tıklıyorsunuz. Şeffaf PNG olarak kaydede tıklıyorsunuz. Tamam mı? Bu benim bu arada ocum. Evet, oruç yaptım kendime. <laughs> Gerçi iptal edeceğim ben bunu. Kötü oldu bence ya. Kötü oldu. Kötü oldu bu model. Ben kendimi geliştireceğim. Fox yapacağım. Evet, Fox yapmak istiyorum. Ama Freddy de yapabilirim. Neyse, uzatmayalım. DC2'ye geçiyoruz. Allah belanı. Neyse ya. Neyse, tekrar görüşürüz. En azından detaylı anlatım yapıyoruz şu anda. O yüzden de burada kalalım. <laughs> Evet. Create item'a tıklıyorsunuz. Burayı göstermeme bile gerek yok. Bakın. Sağa çekin. Yani DC2'deysiniz. Evet. Az önce birilerine videoda olduğumu öğretmeme gerek var mı? Evet. Evet. Buradan evet. Evet. Sağa çekiyorsunuz. Create item'a tıklıyorsunuz. New'e tıklıyorsunuz. Buradan istediğinize tıklayabilirsiniz. Hatta ben size göstereyim. Olmayacak. Heh. Ya çık. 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 Aha bak. Bakın. Bakın ne olacağını, nasıl olacağını göstereyim. Bakın. Bakın DC2'yi açtınız. Bakın 3 noktaya 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Ben yanlış anlattım size. Create item'a tıklıyorsunuz. Create items'a tıklıyorsunuz. Artı new. New'e tıklıyorsunuz. <clears throat> Evet. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Şu kovaya basılı tutuyorsunuz. Şey işaretine tıklıyorsunuz. Haka boynum ağrıdı ya, bu kadar çabuk bitsin. Boynum ağrıdı. Ah. Boynum ağrıdı. Evet. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet. Düzenledim. Geldim. Bakın. Bu modeli, istediğiniz modeli seçiyorsunuz. Evet. Bakın. Size anlattım. Eğer video kaçırdığınız bir taraf varsa, anlamadığınız bir taraf varsa tekrar sarıp izleyebilirsiniz. Bu arada kafam buraya yapalım çünkü kafamı yatağıma yatırdım çünkü boynum ağrıyordu. Evet. Çok boş yaptım ya. Üf. Boş yaptım. Evet. Maskeniz hazır. Hop. Evet, bunu isterseniz büyütün. İsterseniz büyütebilirsiniz isterseniz. Size kalmış ya. Evet, biz bunu bir tekrar bir büyütelim. Küçük oldu bana göre. Bu tamamen size kalmış bir şey yani. Bakın. Maskeniz oldu işte. Bir de biz bunu bence yanlış yaptık. Maskeyi şöyle yapayım. Dur şöyle yapayım. Ya! Abi! Hı, abi zaten bu karakterin maskesini yapmaya çalışırken beni iyice kanser etti. Yani daha fazla şey yapmak yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Unutmayın bakın. Unutmayın. Hı, şimdi isterseniz diğer partı da yapalım. Evet. Bence bir saniye. Detaylı anlatım bakın. Bu detaylı anlatımdır. Bekleyin bir saniye, ben şey yapıp geliyorum. Evet, size VK hesabımı göstereceğimi mi sandınız? Abi bu bende var. İsterseniz download çekerim. Ben de bu William Afton var abi. Hatta isterseniz VK'ye göndereyim bunu. <laughs> Evet. Evet, bu film haftanı bulmak için oyun sitelerine bakın, download oyunu sitelerine bakın, bu kadar zor mu ya? Azıcık, azıcık uğraşın, azıcık üşenmeyin. Lütfen. Oha çok büyük. Birazcık daha şey. Hey. Bakın sen de bak sakın. Sakın benim sesimle bir de kendime dalga geçmeye bakın. Ben size burada şey yapmaya çalışıyorum. Nasıl modellerinizi kaliteli yapmanızı anlatıyorum. Yani yapmayın. Sakın. PNG, şeffaf PNG olarak kaydediyorum. Evet. Şimdi tekrar DC2'yi açalım. Evet. Evet. Şu anda benim şu arkadaşlar bir de ben bu modeli iptal ettim. İptal ettim. Ben iptal ettim. Anlaşma yapmadık biriyle kesinlikle. İşte. Evet. Buna ne ismi versek? Ne ismi verelim buna? Benim sevmediğim modelin yerini alacak bu model. Hayır. Puy. Puy, Allah belanı vermesin seni. Allah. Evet bakın bende Purple Guy var. Benim sevmediğim bir model mesela. Benim sevmediğim bir model var galiba. Vardır ya. O var. Evet.
Böyle mide, safra kesesi mideye de vurur.
Evet. Şimdi buna bir isim verelim. Ne olsun? Red Animatronic Mask. Save. Bence çok sıradan bir isim oldu. Evet, şimdi ise bunu test edelim. Nasıl olmuş bir bakalım. Benim yaptığım birkaç tane model var. Evet. Bakın. Nasıl, güzel mi? Bakın böyle ağzı falan her şeyi var.
Bakın. Güzel mi bari? Güzel mi? Hop. Evet. Güzel model. Güzel bir model bu. Evet. Evet, umarım bu video size yardımcı olmuştur ve herkese görüşürüz diyorum.